Trabzonspor golcüsünü buldu. Burak Yılmaz'la büyük ölçüde anlaşıldı. Burak Yılmaz biliyorsunuz Trabzonspor'un eski golcüsü. İlk gol krallığını Trabzonspor'da yaşadı. Beşiktaş'ta bu sene çok adı anıldı ama Trabzonspor'la artık görüşmeler son günlerde hızlandı ve bitme noktasına geldi. Tam olarak bitti demiyoruz ama bu transfer bugün yarın netlik kazanacak diyelim. Trabzonspor'un yeni golcüsü Burak Yılmaz oluyor. Milli golcümüz Burak Yılmaz oluyor. Ee, Kerem İnan, demin de adı geçti zaten, konuştuk.
Evet.
Ne diyorsun? Burak Yılmaz Trabzonspor'daki o eski havasını yakalayabilir mi?
Yani neden yakalamasın? İyi bir kadrosu var Trabzonspor'un. Ee, Burak da artık tecrübeli, ligi iyi bilen, ligimizi bilen, hani sürpriz bir oyuncu değil. Ee, ben Burak'ın yani Beşiktaş'a bile faydalı olacağını, hatta yani Galatasaray bile düşünse Galatasaray'ın bile ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası Trabzon transferi de şaşırtmadı değil ama Trabzon'a da Burak'ın güç katacağını düşünüyorum. Yani e, nokta transfer diyor başkan. Artık doğru, Trabzon'un nokta transferler yapması lazım. Artık her sezon başı öyle bir noktaya geldi ki Trabzon on oyuncu alıyor, on beş oyuncu gidiyor. Devre arası sekiz oyuncu geliyor, yedi oyuncu gidiyor. Artık bu sirkülasyondan kurtulması lazım. Bir e, kemik kadro oluşması lazım Trabzon'da. Yeni stadıyla, o heyecanla, taraftarın o heyecanıyla e, iyi bir kadroyla çıkması lazım. E, şu an baktığın zaman e, Burak transferi e, Trabzon taraftarını çok ciddi bir şekilde heyecanlandırır. Ben Trabzon için Burak konusunun çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Burak da herhalde Çin'de çok büyük, yani psikolojik olarak belki de sıkıntıları var. Çünkü ekonomik olarak çok iyi şartlardaydı Çin'de. Yani oradan buraya tekrardan gelmek istemesi e, o lige alışamadığını, hatta hayata, oradaki hayat şartlarına alışamadığını gösteriyor. E, yani biraz düşündüğümden de uzun kaldı ama gene de kısa bir macera herhalde. Kiralık alacaktır zannediyorum Trabzonspor. Öyle bir transfer konusu olursa.
Detaylar evet, yani şimdi orada çok yüksek bir meblağ alıyor Burak Yılmaz.
Daha ulaşamadık. Hı hı.
Onun bir formülize edilecektir.
Bir fedakarlık yapacaktır mutlaka.
Tabii ki yani gelmek istediğini biliyoruz.
Çünkü o rakamlar Türkiye'ye.
Yani artık Türkiye'ye dönmek istediğini biliyoruz Burak Yılmaz'ın. Ve bu adreslerden biri de zaten Trabzonspor konuşuyordu ve Trabzonspor oluyor.